İyi günler, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere WhatsApp uygulamasında yapmanız gereken güvenlik ayarları neler, bunları aktaracağız. Aktarım işlemlerinize geçmeden önce bu tarz konular hakkında bilgi ve destek almak isterseniz TeknoDestek YouTube kanalımıza abone olabilir. Aşağıda bulunan sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizleri takip edebilirsiniz. Ayrıca yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızı arayarak yedi yirmi dört bilgi ve destek alabilirsiniz. İşlemlerimize geçecek olursak ilk öncelikle WhatsApp uygulamamızı açıyoruz. WhatsApp uygulamamızı açtıktan sonra ayarlar menüsüne giriş sağlıyoruz. Ayarlar menüsüne giriş yaptıktan sonra burada gizlilik yazılı olan bir bölüm var. Gizliliğe tıklıyoruz. Aşağı doğru kaydırıyoruz. Aşağı doğru kaydırdığımızda en aşağıda gelişmiş yazılı olan bölüm var. Gelişmiş yazılı olan bölüme geldikten sonra bilinmeyen hesapların mesajlarını engelle bölümünü aktif ediyoruz. Daha sonra aramalarda I P adresini koru bölümünü aktif ediyoruz ve bağlantı ön izlemelerini devre dışı bırak diyoruz. Yani burada bilinmeyen numaralardan ya da bilinmeyen hesaplardan mesajlar direkt olarak engelleniyor. Yani yurt dışından sıkça karşılaştığımız yönlendirilen mesajlar engelleniyor. I P adresiniz korunmuş oluyor ve bilmediğimiz numaralardan gelen mesajlardaki ön izlemeleri de devre dışı bırakmış oluyor. Bu ayarları yaptıktan sonra direkt çıkış yapıyorsunuz ve ayarlarınız aktif olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlere WhatsApp uygulamasında yapmanız gereken güvenlik ayarlarını aktarmış bulunmaktayız. Eğer aklınıza takılan bir durum olur ise aşağıda yorumlar kısmına bizleri belirtebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizleri takip edebilirsiniz ve videomuzun başında da belirttiğimiz gibi birebir görüşme yaparak yardım ve destek almak isterseniz ise yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızı arayarak yardım ve destek alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.